Neredesin? Sen neden çıktın oraya? İnemiyor musun? İnemiyor musun? Gelecek misin? Korkuyor musun sen ondan? Korkuyor musun? Neden çıktın oraya? Kolay çıkıyorsun ama inemiyorsun oradan. Ne oldu? Buradan gel alalım mı? Gelecek misin? Gelecek misin? Gel. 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 <laughs> Sen neden çıkıyorsun buraya? Hı? Neden çıkıyorsun? Senin ağzını burnunu yerim. Senin ağzını burnunu yerim. Gel. Bir daha oraya çıkma, tamam mı? Ben yokken de çıkıyor musun, sonra ağlıyor musun? Neden çıkıyorsun? Gel, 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 gel. Gel, ben tutarım seni, gel. Gel, gel, gel. Gel sen bana gel, gel. Gel Mia, gel. Gel kızım, gel. Hadi. Gel. Zaten orayı Karen kullanmıyor. Orada kal bence. Olur mu? Mia, Mia. Mia'cık. Küstün mü bana? Gel.